Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl animasyon yaptığımı anlatacağım. Sesimden dolayı kusura bakmayın çünkü biraz rahatsızım. Bugün sizlere gece yarısı korku animasyonu nasıl yaptığımı ve bunların nasıl bir süreçlerden geçtiğini detaylı bir şekilde açıklayabildiğim kadar ve çekebildiğim kadar sizlere göstermek istiyorum. Eğer bu videodan animasyonla ilgili spoiler yemek istemiyorsanız ilk olarak açıklamalar kısmına bırakmış olduğum animasyonu izlemenizi öneriyorum. Şimdi hazırsanız animasyonu yapmaya başlayalım. Animasyon yapmaya ilk olarak arka planları çizmekle başlıyorum. Arka planların çizimi gerçekten uzun sürdüğü için bu süreçte ben de arka plandan kendime bir podcast açıyorum ve onu dinlerken çizim yapıyorum. Çizim yaparken Illustrator programını kullanıyorum Adobe'nin ve aynı şekilde Animate programını kullanıyorum Adobe'nin. Tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum ama umarım doğru telaffuz etmişimdir. Memnun olup olmadığımı sorarsanız aslında bu konuda biraz çekimserim. Çünkü gerçekten birbirleriyle uyumlular. Yani çizimlerimi Animate'e aktarmak benim için çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Ama diğer şekilde birkaç sorun yaşıyorum. Zaten animasyon ilerleyen kısımlarında da birkaç tane sorundan bahsedeceğim. Ben çizim için özel bir ders falan almadım. Kendim internet üzerinden Udemy olarak telaffuz ediliyor sanırım. Udemy kurslarından kendim hem illüstrasyonun hem de Animate'in kursları var. Oradan kendim videolar izleyerek öğrendim. O yüzden belki bazı şeylerde yetersiz olabilirim. Belki de bundan dolayı sorun yaşıyorumdur. Bilmiyorum ama bazı noktalarda sorun yaşıyorum. Özellikle çizim yaparken tam olarak istediğim bazı renkleri Animate'te geçiremiyorum. Orada renksiz olarak gözüküyor. Bir de birkaç karakteri de geçirdiğim zaman genellikle kaşlarında, gözlerinde boyut farklılık, yani boyut farklılıklarından ziyade kenar çizgilerin daha kalın olduğunu ve renklerinin değişmiş olduğunu görüyorum. Bu da tabii ki de benim animasyon yapma sürecimi uzattığından dolayı bunlardan hoşnut değilim. Nasıl çözeceğimi de bilmiyorum. Belki tekrardan kurslara bakarım. Hani gözden kaçırdığım belki birkaç bir şey vardır ama genel olarak başlangıç için dediğim gibi kendim öğrendim ben internetten. Başlangıç için güzel programlar. Herhangi bir reklam önerisi değildir. Sadece kendim kullandığım ve deneyimlediğim için sizlerle paylaşıyorum. Ki özellikle zaten hangi programları kullandığım yorumlarda sıkça bana soruluyor. O yüzden paylaşmak istedim bu video vesilesiyle.
Dediğim gibi arka planları yapmak çok uzun sürüyor ve bazı arka planların gerçekten katmanları oluyor. Özellikle bu yatak odasında yatak ve odanın katmanları olmak zorunda. Çünkü alttan o canavarsı figürün çıkması için bir katmana ihtiyacım var. Onları da detaylı olarak çizmek zorundayım. Genel olarak animasyonun uzunluğuna, kısalığına göre değişmekle birlikte arka planların çizimi ortalama 1 ya da 2 gün sürüyor. Ama gün içerisinde gerçekten bir 5-6 saat durmaksızın çizim yapıyorumdur. Zaten çizim genellikle en kolay kısmı. Dediğim gibi bir podcast açıyorum ve sahneleri çiziyorum. Ondan sonra animasyonların sahnelerini oluşturma kısmı geliyor. Bazen tabii çizim yaptıktan sonra renklerde karar veremiyorum. Sürekli değiştirmek zorunda kalıyorum uygun rengi bulana kadar. Çünkü karakterin tişörtüyle duvarın renginin çok uyumlu olmasını istemiyorum. Yani karakter animasyonda ön plandayken daha dikkat çekmesini istiyorum. O yüzden tişört rengiyle bazen duvarların rengini ya da perdelerin rengini bir yapıyorum. Ve sonra tekrardan gidip bunları değiştirmek zorunda kalıyorum. Bazı animasyonlarda kullandığım sahneleri tekrardan kullanıyorum. Özellikle ev figürleri olsun ya da hani karakter çizimleri olsun. Bunları tekrardan kullanmak zorundayım. Çünkü bu bana bir kısalık sağlıyor. Normalde animasyon yapma sürem çok uzun olduğundan dolayı tekrardan daha önceden kullandığım evlerin rengini değiştirmek ya da atıyorum birkaç ağaç eklemek uzun bir çizim sürecinden beni kurtarmış oluyor ve animasyon yapma sürecimi hızlandırıyor. Bu animasyonda kullandığım ana karakterdeki kızı aslında Lilith karakterinin saç rengini değiştirerek yaptım. Dediğim gibi hani bu şekilde yapmak animasyonu daha hızlı yapmamı sağlıyor. Arka plan çizimleri bittikten sonra karakterleri genel hatlarıyla oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bütün çizimler bitiyor. Bütün çizimler bittikten sonra ise asıl kısım olan sahneleri, yani animasyon oluşturmaya başlıyorum. Animasyonları sahne sahne oluşturuyorum ben. Normal film mantığı gibi. Hani kızın bilgisayarda oturduğu sahneyi ilk başta hepsini yapıyorum. Daha sonra mesela canavarlı olan sahneleri, daha sonra bilgisayarı kapattığı sahneleri, yani genel olarak sıralaması dediğim gibi sahne sahne oluyor. İşte tam olarak Illustrate'te yapmış olduğum katmanları buraya geldiğimde de katman katman bir şekilde Animate programına geçiriyorum. Yani o otomatik olarak kendisi geçiriyor. Daha sonra da ekran düzenini yapıyorum. Emm, Bundan sonrasının işte çok iyi çalışması için gerçekten tüm katmanları eksiksiz olarak yapmam gerekiyor. Katmanlarda yapmış olduğum bir hata gerçekten 3-4 saat uğraştığım bir şeyi çöpe attırabilir. O yüzden ben buna çok dikkat ediyorum. Ya da atıyorum çok fazla mimik veya hareket olmasını istiyorsunuz. Bunların hepsi katmanlarda birazcık oluyor. Bazen katmanı yanlış yaptığımda bazı mimik hareketlerini yapamıyorum. 3-5 saatimi gerçekten çöpe atmaktansa bazı mimik hareketlerinden vazgeçmek zorunda kalıyorum. Ben günde bilmiyorum ne kadar <laughs> animasyon için uğraştığımı. Belki 8 saat falan vardır. Yani kalktıktan <laughs> akşam belki 12'ye, 1'e, 2'ye, bazen 3'e, 4'e kadar animasyon yapıyorum. Ama artık bir yerden sonra çizimlerim pratikleştikten sonra, yani dediğim gibi bazı karakterleri değiştirerek kullanıyorum. Bazı odaları değiştirerek kullanıyorum. Bazen tekrardan çiziyorum. Ondan dolayı da bir animasyonu yapma sürem, yani 8 dakikalık, 10 dakikalık bir animasyon diyelim. Çok fazla sahnesi yok diyelim. Ortalama bir hafta falan sürüyor. Yani genel hatlarıyla bu şekilde kanalda sormuş olduğunuz soruları cevaplamaya çalıştım özellikle. Çok fazla detay var. Bunları bir videoya sığdırmam mümkün değil. İlgileniyorsanız siz de zaten animasyonla Udemy'deki kurslara bakabilirsiniz. Hiçbirisi reklam veya öneri değildir. Ben sadece kendim oradan kurslara bakmıştım. Benim için yeterli geldi. Yani şu an yaptığım animasyonları o kurslarla yapabiliyorum. Evet, bu videoda size nasıl animasyon <laughs> yaptığımı anlatmak istedim. Ne kadar çok anlatırsam anlatayım size tam olarak yeterli gelmeyecek biliyorum. Çünkü bu biraz oyun oynamak gibi. Yani birisinin size <laughs> oyunu anlatmasını mı istersiniz yoksa oynamak mı istersiniz? Bu da tam olarak o şekilde, yani programı bildikten sonra çizimleri, çizim yapma bile gerçekten bilmenize gerek yok. İnternetten kendiniz de bulup üzerine koyup zaten o katmanlarda, layer'larda çizebiliyorsunuz. Kendinize küçük animasyonlar da oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi kurslara da bakabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Şu an izlediğiniz gibi hala animasyon yapım sürecindeyim. Ve o göz kırpması için bile gerçekten çok uğraşıyorum. Özellikle göz kapaklarını ayrı çiziyorum, gözleri ayrı çiziyorum. Daha sonra onları getirip orada katmanın üzerine yapıştırıyorum. Kafa hareketleri de eğer mesela kafa karakteri, yani kafa çiziminin içerisine koymam gerekiyor.
Baş ve gövde olarak ayırmıştım ben bunları. Yani baş ve gövde ya da kafa ve gövde olarak yazıyor olması lazım orada. Onların içine koyduktan sonra mesela kafayı hareket ettirdiğim zaman direkt gözler, kaş, burun hepsi beraber hareket ediyor. Bazen işte burada sıkıntı yaşıyorum. İçeride çalıştığım, şimdi içerisini nasıl anlatabilirim size bilmiyorum ama kafanın içerisinde çalıştığım göz kırpma hareketleri bazen dış sahneye çıktığım zaman yansımıyor. Özellikle ikinci yapmış olduğum animasyonda, kanalda paylaşmış olduğum ikinci animasyonda kadın yatakta yatarken gözlerini ben açık yapmıştım ya da ağzını mı ne açık yapmıştım. İçeride çalıştığım zaman açık gözüküyordu ve dışarı çıkardığımda hala kapalı duruyordu. Ve bu benim için bir sorun yaratmıştı. Ama bayağı uzun zamandır o animasyonla uğraştığım için bu sorunu görmezden gelip onu o şekilde paylaşmak zorunda kaldım. Dediğim gibi yani burada anlattığım katmanlar, şeyler sizlere biraz yabancı geliyor olabilir. Ben bu videoda dediğim gibi biraz daha merakınızı gidermek adına animasyon yapımını çok merak ettiğinizden dolayı sizlere böyle ufak bir anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Tam olarak bütün sahneleri size çekemesem de genel hatlarıyla mesela atıyorum ağız yapımı olsun, yani konuşma hareketi olsun, göz kırpma hareketi olsun, bunları size animasyonda göstermeye çalıştım. Şu an mesela izlediğiniz üzere hala animasyon sahne yapım sürecinde. Daha sonra CapCut uygulamasından bu sahneleri asıl olarak izlediğiniz animasyon haline dönüştürüyorum. Sahne sahne kesip kesip orada birleştiriyorum. Seslendirmesini de o zaman yapıyorum. Siz de hani CapCut kullanmak zorunda değilsiniz. Yani başka bir editör programıyla da orada birleştirebilirsiniz. Çünkü ben daha önceden de söylediğim gibi sahne sahne yapıyorum. Daha sonra bir edit programında onları kesip kesip birleştiriyorum. Zaten ilerleyen süreçlerde bunları da size göstereceğim bu videoda.
Tüm sahneleri bitirdikten sonra seslendirme işlemine başlıyorum. Daha sonra CapCut programına yapmış olduğum sahneleri aktarıyorum. Ve size daha önceden de söylemiş olduğum gibi sahne sahne animasyonu oluşturmaya başlıyorum.
Bütün bu işlemler bittiğinde animasyon tamamlanmış oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.